Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki renk ipim var arkadaşlar. üç buçuk numarada tunus tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle öncelikle zincir çekeceğiz. Tunus işinde oldukça bol zincirler çekiyoruz. Normalde arkadaşlar şimdi oldukça sıkı çekeceğiz. Yoksa alt tarafı marullaşma oluyor modelin. Şöyle sıkı sıkı zincirler çekiyorum. İki buçukla çekiyorum zincirimi. Sıkı olsun diye daha sonra ilmeklerimizi tunus tığıyla çıkaracağız. Şöyle istediğimiz boyuta gelene kadar zincirlerimizi çekip tamamlayalım. Şimdi mavi şişe geçtim arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimin alış yerleri daha belli olsun diye renkli olduğu için hemen şöyle zincire batarak ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. Her bir zincirden bir tane ilmek çıkarıyorum. Şöyle birazcık da uzatıyorum ilmeklerimi. Modelimizi bu şekilde yapacağız. Şöyle ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum. İlmek çıkarıp uzatıyorum arkadaşlar. Üçün katlarından oluşturacağız. İki bir kenara, iki de bir kenara ilmek ekliyoruz. Yani bir tane üç katlarından oluşturup bir tane de fazla ilmek ekleyeceğiz modelimize. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi çıkararak başa kadar gelelim. Buraya arkadaşlar yirmi sekiz tane ilmek atıp tamamlamış oldum. Üçün katlarından oluşturdum. Kenarına da bir tane fazla ilmek atmış olduk. Şimdi modelimizi hemen yapmaya başlıyorum. Şöyle bir tane ilmeğimi kapattım. Sonra bir tane daha ilmek kapatıyorum. Burada iki tane kenar ilmeği bırakmış oldum kenara. Bir zincir çekiyorum. Şimdi üç taneyi beraber kapatacağız. Şu üç ilmeğimi beraber kapatıyorum. Şöyle başına aldım. Üçünü beraber kapattım. Bir, iki, bir tane fazla kapatmışız. üç. üç taneyi beraber kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar üç taneyi beraber kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üç taneyi beraber kapatıyorum. Bir zincir, üç taneyi beraber kapatıyorum. Bir zincir, şöyle şuradan.
Bir zincir, üç taneyi kapatıyoruz. Bir zincir, üç, kapattım. Bir tane zincir, üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir, üç taneyi beraber kapattım. Burada da kenarda iki tane kenar ilmeği oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bir, iki zincir, bir arada biriyle kapattık. Bu iki taneyi kapatmadan şimdi renk değişikliğine geçiyorum. Şöyle yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Bu son ikiyi yeşille kapattım ve renk değişikliğimizi de yapmış olduk. Şimdi buraya şöyle ilmeğimi uzatmadan önce bir tane başlangıç olduğu için zincir çekip şöyle iyice sabitliyorum ipimi. Şöyle ilmeğimi uzattım. Hemen buradaki ilmeğimi örüyorum. Burada bunlar kenar ilmeğimiz. Şimdi bu ara boşluğa değil de bir sonraki ara boşluğa batıyorum. Bunun nedeni de arkadaşlar şöyle yan çapraz modelimiz olmasın diye. Şimdi buraya batıyorum. Şöyle hemen ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle zincirimi çektim ve uzattım. Burada bir tane ara boşluğu atlamış olduk. Normal ilmeğimi çıkardım ve üç taneden bir tane ilmek çıkarıyorum. Tekrar bu aradaki çektiğimiz bir tane zincire batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım, uzattım. Bir tane normal zincirsiz ilmek çıkardım. Şöyle üç taneden batıyorum, bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Bir tane zincir çekip ilmeğimi uzattım. Bir tane normal ilmek çıkardım. Bir tane de bu üç taneden batıp ilmek çıkarıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. İlmeğimi çıkardım. Bir tane daha aynı yere batıp zincirsiz yaptım. Bir tane de bu üç taneye batarak ilmeğimi oluşturdum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunu beraber yapalım. Şöyle sıra sonuna geldim. Sondaki şöyle üçlü gruptan alıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada zincir çekmiştik. Bu zincirden de alıyoruz yine. bir, ikiyi çıkardım. Şöyle şurada kenar ilmeğim vardı. Bundan da çıkarıyorum. Şöyle şuraya bir tane de kenar ilmeği çıkardım.
Şimdi altta kaç tane vardı bizim arkadaşlar, onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunlar bizim iki tane kenar ilmeğimiz zaten. Şimdi burada da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine yukarıda da sekiz tane modelimiz var bizim. Şöyle şuraya batıyorum. Önce bunu kapattık. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra buradan ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Kenar ilmeği. Bunun üçünü beraber kapatıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Yine üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir, üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir, üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincir, üçünü beraber kapattım. Bir zincir, üçünü beraber kapattım. Bir zincir, üç tanesini beraber kapattık. Bir zincir, üçünü beraber kapattım. Bir zincir, hemen kenar ilmeğimi kapattım ve buradaki ilmeğimi, iplerimi bırakıyorum. Bunu bırakıp hemen krem ipimi alıyorum. Ve son ikiyi kremle kapatıyorum. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şu aradan hemen başlayacağız modelimizi. İlmeğimi uzattım. Şöyle ikinciyi hemen örüyorum. Bunlar kenar ilmeklerimiz. Buradaki hemen zincire batıyorum. Şöyle zincirli olan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir, şöyle ikiyi çıkardım ve üç tane kapattığımızın tepesinden çıkarıyorum. Yine araya batıyorum. Bir, iki, şöyle üçünün tepesinden çıkardım. Araya batıyorum. Düz, üçünden çıkardım. Ara zincire batıyorum. Bir, iki, şöyle tepeden aldım. Üç. Şimdi sayıyoruz. Yine kaç tane var? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bizim burada modelimiz oldu. Aşağıda da sekizdi. Burada da sekiz, burada da sekiz. Şimdi bu kenardan başladık ya arkadaşlar. Buradaki zincire yapmıyoruz. Burada zincirimiz var. Buradan sadece ilmek çıkarıyorum. Bir tane zincir çekmiştim ya. Şöyle zincire batıyorum, ilmeğimi çıkardım. Şimdi kenar ilmeğimi buradaki çıkarıyorum. Burada bir tane kenar ilmeğim vardı. Şöyle ikili batmak istiyorum. İkili batarak kenar ilmeğimi çıkardım.
Şimdi bunları yine başta olduğu gibi şurada kapattık ya iki tane tek tek. Yine tek kapatıyorum. Bunu da tek kapattım. Şimdi zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar başına alarak üç taneyi beraber kapattım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Şöyle üç taneyi kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar üç tane kapatıyorum. Bir zincir, tekrar üç tane kapatıyorum. Bir zincir, üç taneyi beraber kapattım. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Burada iki tane kenar ilmeğimiz var. Bir zincir çekip şöyle kenarımı kapatıyorum. Şu iki tanesini renkliyle kapatıyoruz. Şöyle renkliyle kapattım ve şimdi yine yeşil sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Bu kenar ilmeklerimi örüyorum. Kenarı ördüm. Şimdi yeşili yine buraya atlıyoruz. Buradaki zinciri atlıyorum. Bir tane zincir çekmiştik. Hemen bir sonraki zincirden. Bu bizim böyle yan gitmemesini önlüyor modelimizin, böyle yaparak. Şöyle ilmeğimi çıkardım ve üçlüden çıkarıyorum. Yine burada da sekiz tane model olacak ama bir tane kaydırıyoruz her sırada. İkinciyi yaptım. Şöyle üç yaptım. Şimdi yedinciyi yaptık. Sekizinciyi arkadaşlar şuraya yapmamız gerekiyor. Eğer yapmazsak burada atladık ya. Şöyle şurada atlamıştık. Şurada boşluğumuz var. Bunu burada doldurmamız gerekiyor. Bu zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. bir, iki, şu kenar ilmekten de üçüncüyü çıkarıyorum. Ve tekrar kenar ilmeğimi örüyorum ve tamamlıyorum. Şimdi yine sayıyorum arkadaşlar modelim kaç tane oldu diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kenar ilmeğim var yine. Şimdi bunları önce tek kapattım. Buraya zincir çekiyorum. Daha sonra burada beyaz bir tane kenar ilmeği çıkaracağım. Onun için bir tane zincir çektim. Tekrar zincirimi çekip üç taneyi kapatıyorum. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Kapattım. Bir zincir, şöyle tekini kapattım ve model değişikliğine geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık bir model çıkıyor ortaya. Hemen ip değiştiriyorum. Krem ipimi aldım.
Şöyle ikisini beraber kremle kapattık. Şimdi şu aradan başlayacağız modelimizi. Kremlerde baştan başlıyoruz. Yeşillerde bir tane atlayıp bir sonrakinden başlıyoruz. Şöyle kenarda iki tane ilmeğim var. Bunları örüyorum. Ördüm. Hemen buradaki ilmeğe, zincire batıyorum. Bu sırayı da göstereyim arkadaşlar. Tamamen anlamış olasınız. Şöyle ilmeğimi çıkardım. üç taneden tekrar çıkarıyorum. Aradaki zincire batıyorum. Zincirden zincirli ilmeğimi çıkardım. Şöyle düz ilmek, sonra üç taneden çıkardım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle şuradan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir, sonra şöyle kenar ilmekten çıkarıyorum. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Şimdi yine sayıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane modelimiz var. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sırada iki tane kenar ilmeğimiz oluyor. Bu sırada bir tane oluyor arkadaşlar. Şöyle bunları yine kapatmasını göstereyim burayı. Tek kapattım. İkinciyi de tek kapatıyorum. Şimdi zincir çekiyorum bir tane. Zincirden sonra üç taneyi beraber kapatıyorum. Bir zincir, üç taneyi kapatıyoruz. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Şöyle hızlı geliyorum. Bir tane daha başlangıcını göstereceğim arkadaşlar. İyice emin olun diye. Bir zincir, üç taneyi kapattım. Şöyle bir zincir. Şimdi ip değişikliğine geçiyorum. Yeşil ipime geçtim. Tekrar kenar ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi bu araya batmadan bir sonrakinden başlıyorum. Şuradan burayı atlıyorum. Bu üçlü grubu da atlıyorum. Hemen önünden başlıyorum. üç. Bunu zincirle iki, üç. Şöyle burayı hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü burayı anladık arkadaşlar. Gerek yok. Şimdi sonunu göstereyim tekrardan.
Şimdi sonuna geldik. Sonunda buraya mutlaka model yapıyoruz. Şöyle önce zincirimi çektim. Sonra normali çıkardım. Son ilmeğimi de şu kenardaki ilmekten alıyorum. Ve son kenar ilmeğimi. Kenar ilmeğimi şöyle örüyorum. Ve bitti. Kapatmasını da aynı şekilde arkadaşlar. Önce tek kapatıyorum. Önce tek. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum ki daha sonra bundan bir tane beyazdan ilmek çıkarıyoruz. Zincirden sonra üç taneyi kapatıyorum. Bu şekilde de kapatmış oluyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Oldukça anlaşılır ve çok sayıda anlattım ki daha ki sonraki sıraları da şaşırmadan yapasınız. Ben şöyle büyük bir parçada başlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle modelimi yapıp tamamladım. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Bundan çok güzel bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel bundan yelek yapabilirsiniz. Çok güzel patik olur. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.